Bugün kendisine hümanist ve medeni olarak tarif eden dünyanın ortaya koyduğu vahşet ve soykırımı 7 Ekim'den beri içimizde kan ağlayarak seyrediyoruz. Hiçbir hak ve hukuk mevzu bahis değil. Aynı bir cahiliye devrindeki gibi. Halbuki İslam'da savaşın belirli bir ahlakı var. Uyulması gereken bir hukuk kaideleri var. İslam'da savaş başvurulacak en son çaredir. Fitne, zulümlere mani olmak için kaçınılmaz ise savaş emredilmiştir. Fakat ona da rahmet dolu bir hak ve hukuk nizamı getirmiştir. Âlemlere rahmet olan olarak gönderilmiş olan Peygamber Efendimizin talimatları son derece açık ve nettir. Zulmetmeyin, işkence etmeyin, çocuklara dokunmayın. Ümmetin savaş halindeki yine bile çocukları, mabetleri çekilmiş, ibadete meşgul olan kişileri, kadınları, yaşları, savaş harici işler için çalıştıran kişileri öldürmeyin. Kiliseleri yakıp yakmayın, ağaçları kökünden kesmeyin. Bedir Harbi'nde Müslümanlar erken gelip Bedir kuyularının bulunduğu mevkiye yerleştiler. Kureyş ordusu gelince bir grup müşrik Müslümanlar havuzundan su içmeye geldi. Müslüman ona mani olmak istedi. Efendim bırakın içsin dedi. Gelip içtiler. Saatler kılıç kılıca harbe tutuşacak insanlara ikramda bulundu. Bedir'de müthiş bir zafer gerçekleşti İhlas neticesinde. 14 senedir Efendimiz'in Müslümanlar alay, hakaret, iftira, zulüm, şiddet, işkencenin her türlü reva gören Mekkeli müşriklerden birçok azılı elebaşı cehenneme boyladı. 70 kişi de esir alındı. Esirlere gösterilen muamele, İslam insanlığa bakıştaki nezaket, zarafetin ayrı bir tecellisi oldu. Bedir'den dönüşte Medine'ye 150 kilometre mesafe. Binek yetersizdi. Eshab-ı Kiram zaman zaman develerinden indi, esirleri develerine bindirdi. Kendileri yürüdüler. Bir de Mekke'nin fethine bakalım. Fetihten evvel kıtlık yaşayan Mekke'ye yardımlar gönderdi Efendimiz. Onlar yardım Efendimiz yardım gönderdi. Evvela gönlünü İslam'ı ısındırdı. Sonra silahlı bir çarpışma olmaması için her türlü tedbir aldı. Burası çok ibretli. Fethe giderken Sa'd bin Übade'ye sancağı verdi Efendimiz. O ordunun önünde gidiyordu. Sa'd Efendimizin sancağıyla Ebu Süfyan'dan geçerken, "Ey Ebu Süfyan" dedi, "bugün yevmül melhame, yani ölülerin yere sileceği bir gündür" dedi. Kin ifade etti. Haremin haremliğinin helal olacağı bir gündür dedi. Yani kan dökmenin helal olduğu bir gündür dedi. Bugün Allah'ın Kureyş'i zelil edeceği gündür dedi. Nida etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kin, öfke ve intikam kokan bu sözlerinden haberdar olun şöyle dedi: Bugün yevmül merhame. Yani bugün senin dediğin gibi o değil, bugün merhamet günüdür.
Bugün Allah'ın kan dökmeyi haram kıldığı bir gündür. Bugün Allah'tan Kureyş'i aziz edici gündür. Sonra Sa'd Übade'ye bir elçi gönderdi, onu kumandanlıktan azledip sancağı oğlu Kays bin Sa'd'e verdi. Efendimizin merhameti bütün mahlukatı içine alıyordu. Nitekim Efendimiz 10.000 kişilik ordusuyla Mekke fethine giderken yolda yavrularını emziren bir kelp gördü. Süraka'yı başında öbür taraftan geçin dedi. Bize bir ibret, bütün mahlukat, bütün hayvan Allah mahlukatı, onlar bize emanet. Demek ki onların da bizim üzerimizde hakkı var. Yani hayvanların da bizim üzerimizde hakkı var. Süreka'yı dikti, onu öbür taraftan geçin buyurdu. Yani onlar İslam ordusu ürkütülmemesi hususunda tembihte bulundu. Yani fetih gerçekleşti. 20 senelik zulüm müşriklerin yaptığı fitne, fesat, katliamların tam kısas zamanıydı. Fakat o merhamet ummanı onlara şöyle dedi: Ey Kureyş topluluğu, şimdi benim sizin hakkında ne yapacağımı sanırsınız. Kureyşler, biz senin müşrikler yani sizin hayır ve iyilik yapacak umarak hayır yapacaksın derim. Çünkü sen kerem ve iyilik sahibi bir kardeşsin, kerem iyilik sahibi bir kardeş olsun dediler. Efendimiz'e ben de Yusuf kardeşimin dediği gibi söylüyorum. Bugün size başa kalkma, ayıplama yok. Allah sizi affetsin. Çünkü o merhametlerin en merhametli Allah'a iltica edin dedi. O sizin affetsin, yapsın. Haydi gidin serbestsiniz buyurdu. Yine burada ibretli bir hadise var. Mekke fethinden sonra Halid bin Velid Uzza putunu yıkmaya gittiler. Resulullah Efendimiz onu 350 kişi bir askeri birlik başında İslam'a davet üzere Beni Cezime kabilesine gönderdi. Hazreti Halid bu harekette bir yanlışlık neticesinde 30 tane Müslüman öldürüldü. Öldü. Yani öldü yanlış bir hareketiyle. Haber Resulullah Efendimiz ulaşınca Alem Efendimiz çok mahzun oldu. Elini semaya kaldırıp iki kere Allah'ım Halid'in yaptığı şeyden ben uzak durumu sana ben arz ediyorum diye Cenab-ı Hakk'a sığındı. Ondan sonra Hazreti Ali'yi mühim miktarda parayla Beni Cezime kavmi gönderdi. Öldürülen kimsenin diyetlerini ödetti. Hazreti Ali ganimet olarak alınmış ve zarar olmuş bütün malları, hatta şurası ibret, o zaman bozulan köpek yalaklarını bile tamir etti Hazreti Ali. Hayvan hakkı. Artan parayı fazladan muhtemel zararlar için Beni Cezime kavmi bıraktı. Ali radıyallahu anh dönüp geldi. Yaptı Allah anlattığında alem rahmet gönderen Efendimiz çok iyi yaptın, isabet ettin dedi. Çok memnun oldu. Bugünkü savaş Efendimiz. Yine tarihteki zalimlere bakalım. Bir de Efendim merhamet. <coughs>